Lütfen. Lütfen. Vallahi sen geç. Vallahi ben gitmem.
Ben geçmem abi.
Vallahi ben de gitmem. Ah, vallahi ben gitmiyorum. <laughs> Vallahi ben gitmiyorum.
Ben geçmem abi, geç.
Yok. Yaya her zaman, yaya her zaman öncelik var.
Ben arabaya geç. Neyse ben bir tekrarımı yapayım abi o zaman.
<laughs>
Vallahi tekrar <laughs>
İyi de ben buradan dönmem. Ben dönerim bir daha, oradan gitmem yani.
Başım üzerine sen geç söylüyorsun.
Ya git git hadi, soğuktur. Ben vallahi oradan gitmem.
Ben gitmem. Vallahi gitmem.
Ya dayı bak ben dönerim ki.
Vallahi tekrar yapacağım ben. Sen gitmesen ben tekrar yapacağım.
Soğuktur soğuk, orada oturma. Tamam gel seni bırakayım.
Vallahi ben vallahi gel.
Sen alayım. Tamam gel bir tur atalım.
Sağ olasın abi.
Vallahi.
Vallahi vallahi.
Vallahi gel. Vallahi. Tamam gel yazı turu yapalım.
Tamam.
Hadi. Tura.
Ee, tamam.
Bozum vardır inşallah.
Bende var.
Ha bende de varmış.
elli kuruş var bende.
Bende var ha. bir lira var bende. Ah.
Bende var, bende var.
Ah ben. Abi bak yeni para da daha.
<laughs>
Tura buydu değil mi lan?
Bu yazıdır.
Bu yazıdır, tura benim.
Evet. He.
Kim paylaş...
Yere atacaksın ama.
Ne?
Yere.
He olur.
At. Sen hangisiydin?
Tura dedim ya.
Tura.
Tura benim.
<laughs> Para mangal şey.
Aa burada. Aha vallahi yazı geldi. bir lira mı ver? bir lira mı ver?
<laughs> Ya ben şimdi.
bir lira mı verir misin? <laughs> Yemedik. <laughs> Hadi o da bugünün anısı olsun, sana kalsın.
Ay Allah.
Hadi karlısın ya, bir lira hadi.
<laughs> Yap.
Takılacağız lan.
Benim bu bir anam yazı da.
Yalnız inatçılıkla alakalı yok, biz yazı tura yaptık.
Evet.
Değil mi?
Ben kazandım.
Umarım hayatta her türlü her şeyde kazanırsın.
İnşallah abi. Buyurun.
Buyurun lütfen. <laughs> Geç.
Abi buyur ya.
Vallahi geç.
Vallahi vallahi buyur.
Ben döneceğim bu arada. Vallahi ben döneceğim.
E sen geçeceksin.
Bu arada ben dönmüş olsam sen de kazanmamış oluyorsun değil mi?
Yo sen buradan bak dönsen böyle mi gelirsin?
He, bak mesela.
Yo böyle gelmez. <laughs> Böyle geniş gel.
Çok memnun oldum.
Tır çeviriyorsun.
Aa burada kanalımı da takip et, seni paylaşacağım. Instagram'ın var mı?
Var.
Memotovlog altı yüz arar.
Nedir abi?
Buyurun. Buyurun buyurun. Geç geç hadi.
Ben kazanmış abi ya. Geç.
Ben buradan geçeceğim. Vallahi ben buradan geçeceğim.
Ben gitmem.
Nereye? Hadi görüşürüz. Ay boştaymış. Şimdi ben nasıl fake atıyorum izleyin.
Abi geçsene.
Ya git hadi. Ya git buradan.
Vallahi ben
<laughs> Ay kafayı yiyeceğim. <laughs> Ay.
geçsene abi ya.
Yok.
Abi geç vallahi ben
Ay. <laughs> Aa. Ama işte ben geçmedim ki, sen beni geçtin.
Allah Allah.
Yok öyle bir şey yok.
Bak vallahi telefon çalıyor. Muammer.
Tamam ki Muammer.
Mame. İyidir canım, senden ne haber?
Çok selam söyle Muammer'e. <laughs>
Ee, Van'da yıllardır motorcuyuz, ediyoruz. Böyle olaylara çok denk geliyoruz tabii ki de. Geçen standart yaşadığımız bir olayı daha yaşadık. Ee, viral oldu. Arkadaşı da tanımıyorum. Kurgu falan diyen var. Valla kurgu değil. Bu olaylar arasında çok denk geliyorum. Hani video kaydına çok almamaya çalışıyorum. Daha doğrusu alıp paylaşmıyorum. Çok video kaydı var bu şekilde. Yani bunun gibi olayları yaşıyoruz, ediyoruz. Ya ben standart bu taraftan geliyordum.
Nasıl inatlaştı herhalde.
Benden daha inatçı olabileceğini düşündü <laughs> ama değilmiş. Yani ben nezaketen yol verdim. Ki çoğu insana da yol veririm gerçekten. Hani motorcuya biraz daha böyle bir saygılı olunabilsin diye. O geçmedi, ben de geçmedim. Öyle konuştuk, oturduk. Baktı benim geçeceğim yok. En son kendisi ikna oldu, geçti.
Bu inatlaşma ne kadar sürdü?
Yani rahat bir kırk beş dakika, bir, bir saat falan sürdü ya. Güzel bir sohbet ettik ondan sonra. Video kaydını alamadım o ara. Şarjı falan bitti. Öyle o şekilde en son kendi yoluna baktım, ben de uzaklaştım. Bırakayım dedim seni, yok dedi. Ben de tamam dedim, ısrar etmedim açıkçası.
Tabii bu videoyu paylaştınız. Nasıl yorumlar aldınız?
Ya çok güzel yorumlar aldım gerçekten. Hani viral oldu zaten dediğim gibi. Ee, bununla beraber çok izlendi. Ya bu da beni mutlu etti haliyle. Çünkü örnek bir davranış olarak görünüyor. Yani keşke her, herkes bu şekilde bu nedenle kavga etse tabii ki de. Ee, bakalım aynı şekilde aynı hareketleri başka diğer motorculardan, aynı şekilde arabacılardan beklerim yani. Güzel olur. Ülke için çoğu insan e, yurt dışından bahsetmiş. Yani inanın bizim onlardan bir farkımız yok. Van'daki insanlar en azından sempatik, e, şakadan anlıyorlar. Güldüğün zaman ters bir şekilde cevap vermiyorlar, gülebiliyorlar. Bu yüzden gerçekten Van değil başka bir yer olsa bu kadar rağbet görmezdi diye düşünüyorum. Ya da başka bir insan böyle karşıdan direkt size tepki vermezdi.
Ama bir bakalım ya harbiden ha.
Helal olsun. Ben yolumdayım gidiyorum.
Vallahi sen git abi.
Yo yo sen geç.
<laughs>
Yo hayır hayır sen geçeceksin.
Tamam yok abi çıkarsın ya.
Ne? Oğlum iki, iki motor kaldırımda olmaz. Ben yaya haline dönmem lazım. Açma suyu.
Tamam hadi yaya geçelim abi.
Açma suyu.